Arkadaşlar bugün Tarık'la beraber yapı kapışması oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ikimiz de yapı yapacağız ve buradaki köylüler yaptığımız yapıları oylayacak. Evet arkadaşlar, en fazla oy alan yarışmayı kazanıyor. Ayrıca kazanan kişi kaybeden kişiye ceza veriyor. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü temanız boks ringi. Evet, bugün boks ringi yapacaksınız.
En iyi boks ringini yapan kazanır.
Tarık duydun mu? Boks ringi mi? Oo. Evet arkadaşlar, boks ringi yapacağız, bildiğiniz dövüş ringi yapacağız. Hadi Tarık yapmaya başlayalım. Tamam, başlayalım. Benim boks ringim efsane olacak arkadaşlar. Hatta seyirci yerleri de yapacağım bu tarafa. Böyle seyirciler de olacak. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonra bunun etrafını kapatıyoruz şöyle beyaz yünle. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki bir önceki yapı kapışmasında Tarık beni yenmişti ve bana çok kötü işkence yapmıştı. Bugün Tarık'ı ben yeneceğim arkadaşlar inşallah. En iyi ringi ben yapacağım. En fazla oyu ben alacağım ve oyunu kazanıp Tarık'a çok güzel cezalar vereceğim. Tarık ben sana gününü göstereceğim ama sen bekle bekle sen, ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle böyle. Tamam. Buraya da yapıyoruz aynısını. Buraya da. Bu arada arkadaşlar ringe giriş tam olarak buradan böyle ortadan olacak. Ferited boks ringini bitirdin mi? Hayır bitirmedim Tarık, henüz yapıyorum. Ben bitirdim sayılır. Nerede bitirdin? Bitirdim işte. <laughs> Bakın arkadaşlar, benim boks ringim bence daha iyi. Böyle boks ringine giriş yapıyorsunuz ve burada savaşıyorsunuz. Bence benim boks ringim Ferited'inkinden daha iyidir. Tarık sen konuşmaya devam et. Ben ringi bitirdim. Şimdi seyircileri koyuyorum. Seyircileri mi koyuyorsun? Evet Tarık, benim boks ringim seyircili olacak. Seyircisiz boks ringi mi olur? <laughs> Bakın arkadaşlar şöyle seyirciler koydum. Bir kat daha koyacağım şimdi. Şöyle tamam. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar, burayı da tamamladım. Uf, çok güzel oldu benim boks ringim. Kesin ben kazanacağım. Aynısını buraya da yapıyorum. Tamamdır arkadaşlar, benim ringim on numara beş yıldız oldu. Arkadaşlar Ferited seyirci koyuyormuş, öyle dedi kendi ağzından, şimdi ben de koyacağım. Şöyle şöyle tamam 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 tamam. Doğru ya, seyircisiz boks maçı mı olur? Tamamdır, çok iyi oldu. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki Ferited beni bir önceki videoda trollemişti. Bir önceki yapı kapışmasında daha doğrusu. Şimdi bugün ben de onu trolleyeceğim. <laughs> Böyle fırlatıcı koydum arkadaşlar. Şimdi bu fırlatıcıların içine lav koyacağım. Daha sonra arkadaşlar bunları kızıltaşa bağlayacağım ve aktifleştirip Ferited'in boks ringine lav dökeceğim. <laughs> Böyle uzatalım. Bir şaltere bastığım gibi Ferited trollenecek. Al bakalım Ferited. <laughs> Şimdi arkadaşlar buranın yerlerini demirden yapacağım. Böyle arkadaşlar özel komutumuzu yazalım. Tamam, burası demir oldu. Buraya da demir yapıyorum. Ha? Lan bu ne? Hayır! Seyircilerim yanıyor. Kim yaptı bunu? Bak bak bak, Tarık yapmış. Fırlatıcı koymuş. Çok komik Tarık. Yemin ederim çok komik bir troll ya. Şuna bakın. Nasıl troll ama? <laughs> Nasıl trolledim seni? Tarık ben seni bir trollerim var ya, Allah'ına dua edersin bak, haberin olsun. Şuna bakın arkadaşlar ya. Şuna bakın, rezillik ya. Ya çok komik vallahi Tarık. Vallahi on numara bir trolldü gerçekten. Tarık trollerse böyle troller işte. Şuna bakın ya.
Rezalet. Tarık ben sana gününü göstereceğim oğlum, sen görürsün. Bekle sen bekle. <laughs> Sen gülmeye devam et. Arkadaşlar şimdi Ferited orada lavlarla uğraşsın. Ben de boks ringimi tamamlayayım. Şöyle kırmızı halı koydum Ferited ailesi. Bence çok güzel durdu. Havalı durdu. İyi arkadaşlar sonunda lavları temizledim yani. Şuna bakın ya. İyi misin kardeşim?
Aa, yanıyorum.
Merak etme az sonra lavlar gidecek, yanmazsın. Bak hala burada lavlar var. Neyse arkadaşlar Tarık beni yıldırmaya çalışıyor ama ben işime odaklanmalıyım. En iyi boks ringi benimki arkadaşlar ve ben bu oyunu kazanacağım. Zaten ben bu oyunu kazandığım zaman Tarık'a nasıl bir ceza vereceğimi çok iyi biliyorum. Bu arada çaprazdaki yerlere de seyirci koyacağım Ferited ailesi. Sanki böyle çapraz tarafı çok boş durdu gibi. O yüzden şöyle buraları da şey seyirci koyuyorum. Tamam şöyle koydum. Bu tarafa da koyacağım. Şöyle şöyle tamam. Tamamdır, böyle daha güzel oldu bence. Şimdi son olarak çok güzel bir süsleme yapacağım. Şuradan da şöyle uzatıyoruz. Tamam. Şöyle. Of mükemmel durdu. Yalnız efsane durdu arkadaşlar. Şuradan da şuraya doğru uzatalım. Tam bir şu anda boks ringi gibi. Gerçekçi bir boks ringi yaptım arkadaşlar. Yalnız ışıklar bayağı bir yakıştı bence. Tarık sen ne yaptın? Bu seni alakadar etmez, zorma. <laughs> Ben seni bir trolleyeyim de aklın başına gelsin. Şimdi Tarık'ı trolleyeceğim arkadaşlar. Hem de çok feci bir şekilde trolleyeceğim. İzleyin. Buradan şöyle gizli bir tünel açıyorum arkadaşlar. Tam olarak Tarık'ın tarafına doğru. Şöyle kazalım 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 kazalım. Şu an büyük ihtimalle Tarık kafamızın üstünde. Tamam tamam doğru yerdeyiz. Buraya şöyle iki tane T N T koyacağım. Sonra bu T N T'leri arkadaşlar Kızıltaş yardımıyla benim tarafıma doğru getireceğim. Şöyle Kızıltaş'ı şuraya doğru bağlayalım. Şimdi şaltere çektiğim gibi arkadaşlar Tarık havaya uçacak. İzleyin. <laughs> Of be benim arkadaşlar benimki var ya süper oldu. Ne oluyor? Ha? Olamaz, boks ringi patladı. Hayır. Ulan Ferited demek ki sen yaptın. <laughs> Beni trollersen işte ben de böyle yaparım Tarık, anladın mı? Oğlum bunu sana ödeteceğim, sen bekle. Şuna bakın tünel açmış. Hain. Sen bekle oğlum bekle, ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum şimdi. Hain Ferited.
Evet arkadaşlar, son yirmi saniye.
yirmi saniye mi? Tamam ben bitirdim ki. <laughs> Benim ringim böyle arkadaşlar. Bence süper oldu. Ben bitirdim. Eyvah son yirmi saniye arkadaşlar. Hemen şu Ferit'in yaptığı şeyi kapatmalıyım. Şurayı da kapatalım, tamam.
Evet, yapı kapışması bitti. Herkes bıraksın.
Tamam bıraktım. Oo, Tarık'ınkine bakın. Seninki de fena değilmiş ha. Ben seninkinin bu şeyleri beğendim ya. Şu metalciler çok hoşuma gitti. Yani teması hoşuma gitti. Seninki çok renkli oğlum. Cıvıl cıvıl olmuş yemin ederim. Evet Tarık, benim zaten hep her türlü seninkinden daha iyi. <laughs> Aa, bakın bizim köylü jüriler de arkadaşlar şu anda bakmaya başladı.
Hmm, ben bunu beğendim. Bence bu daha iyi.
Bir tane köylü bu daha iyi dedi. Eyvallah kardeşim, eline sağlık, sağ olasın. Eline sağlık.
Evet, biz kararımızı verdik.
Hadi bakalım kim kazanacak acaba? Ben kazanacağım oğlum, fazla zorlama.
Ben Tarık diyorum.
Aa bak Tarık dedi, Tarık dedi. Eyvah Tarık'a oy çıktı. Hadi arkadaşlar ben kazanacağım.
İki boks ringi de bence çok güzel ama ben Ferit'in boks ringini daha çok beğendim.
Ferited dedi. bir bir Tarık şu an, bir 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 Soldaki kesin bana oy verecek. Hayır, benim boks ringi oy verecek Tarık, sen öyle san.
Arkadaşlar elinize emeğinize sağlık. Bence çok güzel boks ringleri yapmışsınız ama ben Tarık'ınkini çok sade buldum.
Bak seninki çok sade bulmuş. Nasıl sade ya? Köylü abi benimki gayet iyi.
O yüzden ben Ferited'in gidiyorum.
Yaşasın! iki bir ile ben kazanıyorum Tarık. İki kişi bana oy verdi, bir kişi sana oy verdi. Hayır! Evet arkadaşlar, şimdi size yeni boks kum torbamı tanıtmak istiyorum. Karşınızda Tarık.
Aşkım bu şimdi kum torbası mı?
Evet, kum torbası. İzle örümcek kız. Al bakalım. Aa! Al sana, al sana. Yapma tamam, bu kadar troll yeterli. Bir önceki videoda sen benim cılkımı çıkartmıştın. on beş tane kemiğim kırıldı senin yüzünden. Al bakayım, al bakayım. Aa! Tamam kardeşim, vallahi özür dilerim, bak yeterli. Yo, seni uzaya göndereceğim, bekle. Bir önceki videoda sen de beni uzaya göndermiştin. Şimdi sıra bende. Tamam kardeşim, vallahi özür dilerim. Özür dilemek yetmez ki Tarık. Sen kaybettin. Boks ringi en iyi boks ringini ben yaptım ve şimdi sana ceza veriyorum. Oyunun kurallarına göre kazanan kişi kaybeden kişiye ceza verir. Vallahi özür dilerim. Özür dilemene gerek yok Tarık. Bekle bekle. Al bakayım. Şöyle şalteri de koyalım arkadaşlar. Şimdi şalteri çekiyorum. Tarık'ı uzaya göndereceğim. Çektim şalteri. Aa! Ana, Tarık nereye gitti arkadaşlar? Göremiyorum yemin ederim ki. Tarık uzaya uçtu herhalde. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağda solda arkadaşlar. Şu anda sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Video like atın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Lütfen bunları yapın, hadi bakalım. Sizleri çok ama çok seviyorum Ferited ailesi. Şu an sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. O videoları tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.